Ama Sivas'tan aday olmadınız ki siz Sivas'ın yetiştirdiği bir değerdiniz. Bizim için çok değerliydiniz. Ama C H P'den neden Konya'dan olmayı tercih ettiniz? Sivaslılar size oy vermeyecek diye mi düşünüyorsunuz?
Burada sizi rahatsız eden C H P mi Konya mı?
Ko- Öncelikle Konya.
Ha tamam, Konya. Anladım.
Öncelikle Konya.
Öncelikle Konya. Önce bir burulmuş arkadaşımız. Çünkü işini gücünü bırakıp sizi desteklemiş. E çok normaldir böyle duygusallıklar. Bir de üstüne hem parti değiştirip hem de bir de şehir değiştirince sanırım böyle bir soru çıkmış ortaya. Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey yoksa cevabı isteyeceğiz.
İkinci sorum.
İkinci soruyu biraz sonra alalım, olur mu? Buyurunuz efendim.
Aslında iki soru sordu. Birincisi, size çalıştım, siz hem Sivas hem de çalıştığım partiyi niye bıraktınız anlamına geldi. Onu ilk soruya verdiğim cevapta açıklamıştım. Ben dönemin yarısında bir partiyi terk etmiş değilim. Çünkü seçmenle partisi ve milletvekili arasında bir zımni sözleşme vardır. O dönem bitinceye kadar milletvekilinin partisini bırakması, istifa etmesi, hatta bağımsız kalması bu sözleşmeyi bozmak anlamına gelir. Onun için bırakmak isteyenler de dönem sonunda bırakır dedim. Bu kuralıma doksan dokuzda da aykırı bir şey yapmadım. iki bin iki seçimleri sonrasında da aykırı bir şey yapmadım. iki bin yedi seçimleri gelince bıraktım. İkincisi, bu anlatım tarzınızdan bana olan sevginizi hissediyorum. Niye bizi terk ettin? Niye ilimizi terk ettin anlamları çıkardım. Bu sevginizden ve vermiş olduğunuz değerden dolayı çok teşekkür ederim.
Bir saniye. Bir, bitirelim lütfen.
Ama şunu söyleyeyim. Bakın, parti değişikliği ile ilgili şeyleri söyledim. Benim siyaset ilkelerimde bir değişiklik olmadı dedim. İl değişikliği konusunda da Türkiye'de hangi ilden milletvekili olan kişiler hep o ilde bulunuyorlar. Tayyip Erdoğan gitti, Sinop'tan milletvekili oldu. Pardon, Sinop diyorum, affedersiniz. Siirt'ten milletvekili oldu. Ben yüzlerce örnek sayarım. Erbakan da Konyalı değildi ama Konya'dan milletvekili seçildi. Bunu kimse yadırgamaz. Üstelik ben iki bin yedi yılında aday olmuyorum diye bakanken aday olmuyorum diye ilan ettim. Tayyip Erdoğan ve Gül gece saat on ikiden ikiye kadar beni aday olmam için ikna etmeye çalıştılar. Bizim çizgimiz, siyaset tarzımız birbirinden ayrıldı dedim ve kabul etmedim, bıraktım. iki bin yedide bıraktıktan sonra da on bir yıl hiçbir partiden milletvekili adayı olmadım. Halbuki iki seçimde iki farklı parti bana adaylık teklif etmişti. En son iki bin on sekiz en son seçimlerde de yine ben hiçbir partiden aday olmadım. Ama Cumhuriyet Halk Partisi bana adaylık teklif etti. Müracaatım olmadığı halde, ama teklifi yaparlarken Konya birinci sıradan koymak istiyoruz, ne dersin dediler. Ben de adaylığı kabul ettim ve öylece meclise geldim. Ama şu var, bak, anayasayı okusaydınız herhalde çok fazla yadırgamazdınız beni. Anayasa ne diyor? Bir milletvekili hangi ilden seçilirse seçilsin sadece o ilin değil tüm Türkiye'nin milletvekilidir diyor. Dolayısıyla şu anda Konya'dan seçilmiş biri olarak hem Sivas'ın hem Konya'nın hem de geri kalan yetmiş dokuz ilinde milletvekili olarak huzurunuzdayım.
Güzel cevap.